Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Hint bülbülüne bıldırcın yumurtası vereceğim. Belki de bu bir ilktir. Yani devamını göreceğiz. Bakalım hayvanların tepkisini nasıl yediklerini göreceğiz. Çok ayrı, çok özel bir vitamin olduğunu biliyoruz yani. Bir yumurta vereceğimize, yani şu bıldırcın yumurtasında 10 tane normal yumurta vereceğimize bıldırcın yumurtasında bir tane verdiğimiz zaman aynı protein, aynı değeri eş değer. Yani o yüzden bu defa bıldırcın yumurtası vereceğim. Hep beraber devamını göreceğiz arkadaşlar.
Ben çekeyim.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı soyduk gördüğünüz gibi. Şimdi bunları aynı şekilde küçük rendenin küçük ağızla rendeleyeceğim. Şöyle rendeleyeceğim. Ondan sonra bu defa sadece yumurta ile bebe bisküvi vereceğim. Birer tane yumurta, birer tane de bebe bisküvisi yeterli olacak yani. Bu defa böyle de deneyeceğim. Şimdi hayvanımızın yani tepkisini ölçeceğiz. Neyi sevip neyi sevmediğini anlamak için yani. Her kuşun farklı ağız tadı var yani. He, bu arada videomu izleyip izleyip de geçmeyin yani. Yani abone olmayı da unutmayın yani. Abone olmayı da bir zahmet abone olun yani. İzliyorsun, ondan sonra öğreniyorsun, kaçıp gidiyorsun. Olmaz kardeşim öyle. Altta abone tuşu var. Abone tuşuna dokun. Bak selametine, ben de selametime bakayım yani. Videomuzun devamı gelsin kardeşim. Aa. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurmuştum. Hazırladım mamamızı, hazırladım mamayı. Şimdi mamayı eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Yavrularımıza dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Mamamız hazır. Şimdi bunda iki tane bıldırcın yumurtası var. İki tane bebe bisküvisi var. Şimdi hep beraber görelim nasıl yediklerini, hep beraber izleyelim. Tamam mı?
Ben
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Bebeklerimizi görüyorsunuz. Hint bülbüllerimizi. Bu arada yumurtalarımızı da göstermek isterdim ama gösteremem. Şu anda kuluçkada yatıyor. Bu tarafta aynı şekilde yumurtası var. Şu anda ben geldiğimde yumurtanın üzerinde kaçtı. Biraz tedirginler yani. Evet. Mamamızı veriyoruz. İlk defa bıldırcın yumurtası veriyorum. Bu tarafa da verelim hemen.
Arkadaşlar rica ediyorum. Videoyu izleyip kaçmayın. Abone olmayı unutmayalım. Videoma son veriyorum. Biraz uzaklaşıyorum biraz. Hep beraber görelim nasıl yediklerini. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah hemen saldırdı bak. Hemen saldırdı. Yakınlaştırayım biraz, siz de görün. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah. Evet, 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 evet. Çok sevdi. Evet. Bu tarafta saldırdı. Evet maşallah. Şu anda bunda iki bıldırcın yumurtası var. Bir de bebe bisküvisi. Başka bir şey yok. Ama çok sevdi. Görüyor musunuz? Evet. Bıldırcın yumurtasına aşık oldular. Bundan sonra bıldırcın yumurtası kullanacağım ben sadece. Proteini çok fazla. Çok ayrı bir vitamin değerli. Mükemmel. Evet. Evet arkadaşlar. Hep beraber gördük yani şu anda. Beğendim. Tuttum yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve boş geçmeyin. Videoyu izlediğiniz zaman arkadaşlar kanalıma abone olun. Desteklere, kanallara, abonelere ihtiyacım var. Videomuzun devamı gelmesi için sizden istirham ediyorum. Yoksa bebeleri, yavruları, bebekleri göstermem. Birkaç gün adı bebeklerimiz geliyor inşallah. Arkadaşlar teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere. Yeni videoların devamı için like atmayı, yorum atmayı, özellikle abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayvanlarımızın biz de yeme keyfini, zevkini izliyoruz tatla. Verdiğimiz emeğin karşılığını alıyoruz çok şükür. Teşekkürler.